Merhaba arkadaşlar, Oğulcan Genç Diyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ahmet Yıldız'la beraber mesela nostalj-, nostaljik bir radyo kesmiştik. Aslında nostaljik bir radyo kesmiştik. Tam bunu izleyebilirsiniz. Evet. Evet, bu şarjlı süpürge. Evet, bir ekmek kızartma makinamız var. Ve ekmek kızartma makinemiz var, Philips. Evet. Çeksene. Kızartacağız. Kızart. Kızart. Kızart gitsin. Şimdi ekmek kızartma makinesini şarjlı süpürgeyi keselim artık. Göreceksin.
Tamam.
Evet. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Evet.
Çekelim. E, görmesin Olcan'ı.
Hı?
Görsün Olcan. Evet. Bakın çalıştıralım bakalım. Evet. Şimdi fakir marka. Fakir. Evet.
Evet.
Şimdi içinde ne var? Mot
Motor var, filtre var, fan var.
fan. Kedi, tü-, kedi. Kedinin tüyü.
Evet. Toz.
Emiş gücü.
Hı hı.
Emiş gücü. Evet, şimdi ekmek kızartma makinesini kesmeye devam ediyoruz.
Bir ufak sıkıntı oldu. Bir ufak sıkıntı daha oldu. Evet. Şimdi ekmek nerede ekmek? Bir tanesi ekmek nerede? Kızartılan.
Niçin?
Ekmek. Ekmek.
Mesela sandalye var, buraya düşmüştür oraya.
Ekmek nerede? Ekmek, ekmek, ekmek. Ekmek nerede? Ekmek.
Sandalyeye düşmüştür bak. Ahmet oturdu sandalye var.
Evet bakalım. Ekmek.
Oğlum sen onu içeride götürmedin mi? İçeriye düşmüş olabilir. Nereye?
Şurada bak, şurada bak bak. <clears throat> Bak burada. Orada.
Ekmek.
Evet.
Şimdi ekmek var.
Evet.
Kızartılmış ekmek.
Ek- Kızarmış ekmek kırıkları var. Rezistansı var. Yayları var. Tuşları var. Yay mekanizması var. Philips marka. Evet sayın seyirciler, bizi
Evet arkadaşlar, bu linke tıklayarak bunu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Gö- görüşürüz.
hoşça kalın.